Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün üçüncü videomuzu çekeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bin sekiz yüzde olan hisse bin dokuz yüz yirmi dörde çıktı. Yani şu Petun. Bugün ne oldu arkadaşlar? Hissenin devamında e, Allah'ın izniyle yükseliş gösterdi elhamdülillah. İnşallah cümlemize hayırlı rızıklar nasip eder. Bugün Uluğ'un e, bin üç yüz küsurat arttı. bin üç yüz T L bana oradan geldi. Ondan sonra bu da dün binlerdeydi. Bugün gene binli artmış. Yani bin T L de bugün geldi. Toplamda e, iki bin üç yüz T L bugün bu size geçenlerde bahsettiğim hisselerden geldi. Yani yeş, yeşil diyorum, çok pardon. Petun ve Uluğundan. Şimdi bu hisselerin devamıyla ilgili bir iki açıklama yapacağım. O açıklamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, ben söylemeye yoruldum. Siz e, yazmaya yorulmadınız. Ben dediğim gibi bundan sonra sadece abone olanların yorumlarına cevap veriyorum. Çünkü bir sürü yorum oluyor. Mesela bu yorumlar ne? Diyor ki arkadaş, hocam borsanın çalışma saatleri nedir? Gece yarısı hisse alış satış emri verebilir miyim? Yahu ben zaten bu hisseyle ilgili açıklama yaptım. Borsanın çalışma saati, güncel çalışma saatleri adlı videom duruyor. Hadi oradan bakamadın, gireceksin Borsa İstanbul'un sitesine, orada yazıyor. Onu da geçtim. Ee, diyor hocam bu hisseden ne kadar komisyon alır? Şunu yapsam ne kadar komisyon keser? E ben borsada komisyonla ilgili de video yaptım. Hani sizin yapmak istediğiniz şey şu. Ee, armut piş ağzıma düş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani izlemeden, öğrenmeden nasıl yapacaksınız? Ha bak şuraya geliyorsun. Ha tamam, hissenin üstüne tıkla. Güzel. Al. E tamam, basarsın buraya, rakam yazarsın. beş milyon falan filan yazdın. Al dediğin zaman alır paran varsa. Ama hisse sadece bu değildir. Komisyon miktarı, grafikler, bilmem neler. Yani kısacası açın benim kanalımdaki bütün videoları izleyin. Beni bitirdiniz, tatmin olmadınız, başka videoları izleyin. Benden daha tecrübeli insanlar var borsada. Ne bileyim profesörler falan var. Arada bir iki tane bana da denk geliyor. Çıkıyor karşına işte finans uzmanı, finans doktoru bilmem ne gibisinden. Onların videolarını izleyin. Başkalarının videolarını izleyin. Öğrenin kısacası. Ama siz öğrenmeden o şekilde yorum yapınca ben de ister istemez artık fazla yorumlardan kurtulmak için sadece abone olanların yorumlarına cevap veriyorum. Bir de sizden istirhamım, kanalımdaki videolara bakın. Ondan sonra izleyin. Mesela şimdi yeni video koyacağım. Az önce çektim. Ee, Bilginin Kaynağı adlı YouTube kanalına hisseleri incelerken neye dikkat etmeliyiz? Hisseleri alırken e, hangi adımları incelemeliyiz? Neler yapmalıyız? Onunla ilgili bir videoyu birazdan buraya yükleyeceğim. Bu her iki kanalımda borsa ile ilgili sizler için farklı farklı analizlerde bulunuyorum. Sizin sorularınız elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama siz de biraz emek sarf edin lütfen. Armudun pişip ağzınıza düşmesini beklemeyin yani kısacası.
Şimdi bu hisse e, sabah bana ne kadar getirmişti? iki bin yirmi sekiz küsürlerdeydi. Şu an bin altı yüze kadar düştü. Tekrar bin dokuz yüze geldi. Bir hisse alıp sattığınız zaman arkadaşlar hemen heyecan yapıp alıp satmayın. Ha yüzde dokuz virgül bilmem kaça geldiğinde ben bu Petun'u satamaz mıydım? Satardım. Cuk diye bütün para gelime, cebime gelirdi. Sonra yüzde altılara düştü bu. Bakın mesela şuradan göstereyim. Ee, kalemi kapatmam lazım bunun için. Ha, geri geleyim. Şimdi bu hisse şu anda bu Pınar Süt, ha, Petun bu yüzde altılardaydı. Düşmüştü yani yüzde beşe kadar gerilemişti. O zaman da benim buradaki param neye düşmüştü? bin altı yüz küsürlere düşmüştü. Yani şu anki halinden dört yüz T L daha düşüktü. dört yüz T L dört yüz T L'dir sonuçta. Satıp oradayken alabilirdim ama açgözlülük yapmadım. Dedim bekleyeyim. Analizine baktım. Mesela şuraya tıkladım. Biraz ekran küçülecek. Yan yatırdım. Yan yatırdıktan sonra buradan grafiği değiştirdim. Ee, Aroon'a geldim. Aroon'un grafiğine tıkladığım zaman bakın Upper Aroon yazıyor ya. Benim Aroon indikatörü ile ilgili videom var. Aroon Lower. Bu değerler nelerdir arkadaşlar? Aroon indikatörü grafik videoma bakarsanız on üç dakikaydı. Biraz uzundu. Çünkü üç dört tane bu Aroon indikatörünü üç dört şekilde incelemeniz lazım. Ben de onu üç dört şekilde e, izah ettim. Hatta şunun yeni kısa versiyonunu on üç dakika değil de işte yedi sekiz dakikalık versiyonu bilginin kaynağına koyacağım. E baktım Aroon indikatöründe ve diğer bir iki tanesinde her şey yerinde. Çünkü Aroon indikatörü benim sevdiğim, e, benim için önemli olan indikatörlerden biri. Ekranı şöyle getireyim. E dedim ki o zaman bu hisse bugün de yükselmeye devam edecek. Hiç hırs yapıp da satmayayım. E, mantıklı olan neydi? Mantıklı olan tavan yaptığında sat, olur da düşerse tekrardan aldı. Hisseleri alıp satarken bu tür şeylere dikkat edin arkadaşlar. Bakın mesela Uluğ'un sabit duracak. Uluğ'un tarzı o sanırım. Şey yapıyor. Hisseyi tavan yaptırıyor, ondan sonra bekletiyor. Hiç ne kıpırdıyor, ne aşağı ne yukarı. Bu şekilde arkadaşlar. E, dış kaynaklı haberleri takip ediyor muyum? Ediyorum arada sırada. Bir iki tane öyle yorum geldi. Sen bu hisseden patlarsın falan diyen oldu. Patlarım, gayet normaldir. Çünkü borsada hiçbir şey garanti değil. Biz hep bunu söylüyoruz. E, ben gerekli incelemeleri yaptığımda şu anda şeye kadar beklemeyi düşünüyorum. Adını siz söyleyin. Ee, Cuma'ya kadar beklemeyi düşünüyorum. Belki yarın satıp tekrardan alırım. Bakın mesela bugün Migros, Carrefour, Bimaş bunlar yüzde altıları yedileri gördü. O tavana yakın yaptığı zamanlarda satacaktınız. Şimdi düştüğü zaman tekrardan alırsanız yarın bir daha kar edersiniz. Bakın mesela Trabzon şu anda zararda. Ama birkaç saat sonra belki de tekrardan çıkışa çıkacaktır. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bazen şirketler böyle şeyler yapabiliyorlar. Değerini düşürüyor. Millet korkudan satıyor. Ondan sonra da ne yapıyor? Tekrardan piyasadan ucuzdan hisseleri topluyor ve tekrardan kâra geçiyor. Ee, tabii Hisse gerçekten de düşüyor olabilir ama. Hani mesela böyle bir strateji uygulamamıştır. Hisse gerçekten de değer kaybedecektir. O yüzden bunu da biz bilemeyiz. Borsada hiçbir şey garanti değil arkadaşlar. Bugün üçüncü günümüzü de bu şekilde tamamlıyoruz. Belki bugün akşama doğru satarım, tam emin değilim ama ya da bırakırım. Bakalım yarın ne olacak. Kafanıza takılan sorunları yorumlara yazın. Ve dediğim gibi lütfen izlemeden, öğrenmeden e, olmaz bu işler. İzleyip öğrenin. Şimdi bilginin kaynağına yeni birkaç tane video koyacağım. Aroon indikatörü, ondan sonra bir hisse alırken neye dikkat etmeliyiz, neleri incelemeliyiz onlarla ilgili. Ve tabi bu videoda nerede nasıl adlı YouTube kanalımıza geliyor. Cümleten hayırlı günler.